Kolonları kesmişler diye duyduk. 51 kişinin ölümüne sebep oldular.
Mağazayı sırf birkaç metre daha genişletmek için 51 masumu canından, sevdiklerinden ettiler. Kesilen kolonlar Furkan apartmanında yaşayanların sonu oldu. İddia korkunçtu.
Nizip'te bulunduğumuz yerde sadece 7 katlı tek bir bina yıkıldı. O da hemen arkamdaki bina. Gördüğünüz gibi o asrın felaketiyle birlikte yerle bir oldu.
Sebebi iddia o ki para hırsıydı. Alan genişlesin diye binanın taşıyıcı 9 kolonu kesildi. O usulsüzlük apartman sakinlerinin ocağını söndürdü.
Kolonların kesilmesi sebebi mağazanın genişletmesi, daha iyi bir ticaret akışıydı. Maalesef yani o ticaret akışı 51 kişinin hayatına mal oldu.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen iki büyük deprem sonrası yıkılan 7 katlı Furkan apartmanının ön inceleme raporu da tamamlandı.
Nizip'te çöken tek bina bu mu?
Evet, tek bu. Diğerlerine sadece hasar var.
İş yeri vardı daha önceleri burası da. İş yerinde rapora usulsüzken 9 tane taşıyıcı kolon kesilmiş. Hem altta otopark hem de yukarıdaki iş merkezi.
9 tane.
Evet, 9 tane taşıyıcı kolon kesilmiş.
Mülk sahibi iki şüpheli ise ifadesinde kolonu kestikleri iddiasını reddetti. Binayı sonradan aldıklarını, kolon kesildiyse bunu daha önceki kiracıların yapmış olabileceğini söyledi.
Bizzat Milli Savunma Üniversitesi adına arama kurtarmada ben burada 6 gün görev yaptım. 12 kişi sadece tek ben kendi başıma cenaze çıkarttım.
İki şüpheli çıkarıldıkları mahkeme sonrası kasten adam öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.